Liberal Demokrat Parti, Türk eğitim sisteminde köklü değişiklikler öneriyor. Devletin eğitim sistemi ilkokulundan üniversitesine kadar çökmüştür.
Bugün ele alacağımız konu memleketimizin, ülkemizin en önemli problemlerinden biri. Belki de en önemli problemi. Bu milli eğitim. Milli eğitim konusunda problemleri halkımız birebir yaşıyor. Bütün insanlarımız milli eğitimden muzdarip. Hem büyük kaynak akıtıyoruz, hem yeterli eğitim alamıyoruz. Çocuklarımızı istemediği okullarda okutuyoruz. Ve 550 bin kişilik maarif ordusu da surat iki karış. Siz hiç yüzü gülen, milli eğitimde çalışan birine rastladınız mı? Düşünün bakayım. Hiç yüzü gülen bir öğretmene, bir okul müdürüne rastladınız mı? 550 bin kişi çalışıyor. Onlar mutsuz. Talebeler iyi eğitim görmüyor. Üniversiteye girenlerin %65'i istemediği okulda okuyor. Ne büyük israf bu, ne büyük aptallık. İstemediğiniz bir okulda okuyorsunuz. Bir sürü suistimal, rüşvet, zoraki bağışlar, israf. İşte milli eğitimin tablosu bu.
Bozuk eğitim sistemini düzeltmenin tek yolu devletin eğitimden elini çekmesidir.
Buradaki çözüm nedir? Buradaki çözüm milli eğitimden devletin tamamen elini çekmesidir. Tamamen. Ben bunu söylediğim zaman bazı kişiler diyorlar ki ama herhalde ilk öğretimi demek istemiyorsun. Yani ilk öğretim olursa sanki memleket batar. İlk öğretim de dahil. Devlet elini çektiği zaman milli eğitimden ne olacak zannediyorsunuz? Milli eğitimi Türk halkı yapacak. Yani gene aynı insanlar yapacaklar. Gene o bahsettiğim 550 bin kişi var ya, öğretmen, müdür, müfettiş, bunlar yapacak. Yani bunu devlet elini çektiği zaman bu insanlar bunu devralacaklar. Gene aynı binalar kullanılacak. Ama yepyeni bir dinamizm gelecek. Yüzler gülecek. Daha insanlar sabahleyin işlerine koşturarak gidecekler. Herkes okulum daha muvaffak olsun diye bakacak. Müthiş bir rekabetçi düzen başlayacak.
Ve böylece Türkiye'de dinamit gibi çok başarılı eğitim kuruluşları olacak. O üniversitelere giriş imtihanları falan kalkacak. Her üniversite nasıl talebe alacağını kendisi tespit edecek. Sen de lise olarak o üniversiteye göre talebe yetiştireceksen kendini ona ayarlayacaksın. Ama başkasına da ayarlayabilirsin. Hangi üniversite, hangi lise kimi nasıl alır o kendi bileceği iştir. Akıllıysa iyi talebeleri alır, iyi eğitir, başarılı olur. Akılsızsa da batar gider, şöhreti lekelenir, hiç kimse okuluna gitmez, okulunu kapatmak zorunda kalır. Buradaki esas şudur. Sorunu çözmek için halka güvenip Türk halkına, Türk girişimcisine ve vakıflara bunu devredeceksiniz. Yalnız Türk girişimcisi diye özel kişileri söylemiyorum. Aynı zamanda vakıfları söylüyorum. Türk halkının çok büyük bir vakıf geleneği vardır. Zenginlerimiz, orta hallilerimiz, en ufak imkanı olanlarımız ne yapıyorlar? Vakıf kuruyorlar, bağışta bulunuyorlar, bir iki çocuğa burs veriyorlar. Bu gelenek Türk halkının en büyük değerlerinden biridir. Biz Liberal Demokrat Parti olarak Türk halkının sağlam geleneklerini muhafaza etmesinden yanayız ve bu da önemli bir geleneğimizdir. Oradan da önemli bir kaynak aktarılacaktır. Bugün görüyorsunuz, canla başla çalışan, hayatını tehlikeye atan birçok zengin adam ne yapıyor Türkiye'de? Zevk sefa içinde yaşamıyorlar. Çoğu üniversite açıyor, hastane açıyor, öyle değil mi? Hepiniz biliyorsunuz. Hatta üniversite açmak için Ankara'da devlet kapısında sürünüyorlar izin almak için. Memlekete bak. Bir üniversite açmak için insanlar Ankara'da sürünüyorlar. Kötü bir şey mi üniversite açmak? Okul açmak kötü mü ki devletten izin alıyorsunuz?
Devlet sadece temel eğitimde ihtiyacı olana burs vermelidir.
Devlet ilk 8 sene talebeye burs verecek. O talebe hangi okula giderse gitsin. Bakınız, o talebe istediği okulu seçebilir. Dini okul da olabilir bu. Teknik okul da olabilir. İlk öğretim zaten mecbur. İlk 5 sene muhakkak alfabe okuma yazma öğrenecektir. Ama ilk 8 sene, sadece ilk 8 sene devlet fakirlere burs verecektir. Sadece fakirlere burs veriyor ve ilk 8 sene burs veriyor. Niye ilk 8 sene burs veriyor? Ondan sonra hiçbir şey yapmıyor devlet. Niye yapmıyor diyeceksiniz. Neden? İlk 8 sene diyelim ki 10 milyon talebe var. Bugün ilkokul ve ortaokulların toplam talebe adedi 10 milyondur arkadaşlar. Çünkü İlk ve orta öğretim 14 milyon tutuyor ama bunun lise kısmını çıkardığınız zaman aşağı yukarı 10 milyonluk talebe var. O ilk ve ortaokulda ve ilkokulda. Bu 10 milyonun 3'te 2'sini fakir addediyoruz. Dikkat edin. Bakın ülkenin, yani bu ülkenin 3'te 2'sini fakir kabul ediyoruz. Bu oran çok büyük oran değil mi? Demek ki 10 kişiden 6,5 kişi veya 100 kişiden 65 çocuk burs alacak. Bu 6,5 milyon eder. 6,5 milyon. Milli Eğitim Bakanlığı'nda 257 trilyonluk bütçe var. Biz bunun 7 trilyonu atalım. 250 trilyonu var ya, hepsini burs olarak bunlara dağıtacağız. 250 trilyon. Bölerseniz gayet büyük bir para çıkıyor. Ne çıkıyor? Neredeyse 50 milyon çıkıyor değil mi? 40 milyon çıkıyor. 40 milyon burs adam başı. Tabii herkese 40 milyon verilmeyecek. Fakir yörelerde, hayatın ucuz olduğu yörelerde daha düşük. Zengin, pahalı şehirlerde daha yüksek verilecektir. Yani okulların ücretine göre bu burs verilecektir. Şimdi diyelim ki bir okulda, bir dağ köyünde 100 talebe var. Bunların 10 tanesi sadece parasını ödeyebiliyor. 90 tanesi fakir. O 90 tanesine diyelim ki devlet o köyün durumuna göre 15'er milyondan burs parası yolluyor. Ve otomatik o paralar okul sahibinin, okul yöneticisinin hesabına geçecek. Yani sistem böyle çalışacak. Şimdi 8 seneden sonra devletin hiçbir rolü yok. Çünkü 8 seneden sonra talebeler başarılıysa, fakir talebelerden bahsediyoruz. Zaten anne babasının hali vakti yerindeyse zaten burs yok. Babasının parasıyla gidecek. Ama fakir ve başarılı bir talebe ise bir, öğretim kurumları doğrudan burs veriyorlar. Biliyorsunuz her okul kendi talebelerinin kalitesini yükseltmek için zeki ve başarılı talebelere burs verir. Hemen hemen bu %20 ile 40 arasındadır. Her okulun genel politikasıdır bu. Bu şeyi yükseltmek içindir, kaliteyi. İkincisi, vakıflardan burs alacaklar. Özel sektörden. Hiçbir şey alamazsalar bankalardan, devlet bankaları değil, özel bankalardan kredi alacak öğrenci. Kredi ne demektir? İleride çalışarak ödeyeceğim demektir. Bunların hiçbiri olmadı. Bunların hiçbiri olmadı. 8 seneyi bitirdi talebe. Dersleri iyi değil. Burs alamıyor.
Zengin akrabası yok, alamıyor. Bankaya gitti, banka kredi vermiyor. Ne yapacak sizce? Söyleyin bakayım bana. Gayet basit. Okula gitmeyecek. Gidecek bir yerde çırak olacak. Hayata öyle atılacak. Öyle siz dünyayı sadece okul zannetmeyin. İlk 8 sene o çocuk bütün bu rahat bursa rağmen, bütün imkanlara rağmen bu seviyeyi yakalayamamışsa gidecek komi olacak, garson olacak, bir de bakmışsın ki otel sahibi olmuş 5-10 sene sonra. Yani bu konuda da Türk halkının, insan hayatının sadece eğitim olduğunu da düşünmeyin. 8 sene sonra okula gidemeyenler için de ahvah etmeye hiç gerek yok. Ekonomi toplum onlara çıraklık yoluyla, kısa eğitim yoluyla birçok sektörde iş bulacaklardır.
Burs dağıtımını da özel kuruluşlar yapacaktır.
Bursu kimin alacağını özel şirketler tespit edecektir. Türkiye'yi coğrafi bölgelere ayıracağız. İhale usulü bu firmalara diyeceğiz ki sen git kasabalarda kimin bursa ihtiyacı var tespit et. Eğer devlet kimin bursu alacağını tespit ederse ne olur biliyor musunuz? Fakirler alamaz, sırtı kalınların çocukları burs alır. Bu firmaların bir firma olmayacak. Ülke çapında birçok coğrafi bölgede 50'ye yakın firmaya denetim firması gibi görev vereceksin. Bu firmaların doğru seçim yaptıklarını da başka bir denetleme firması denetleyecek. Yani Milli Eğitim Bakanı oturacak koltuğuna, denetim firmalarına ihale yapacak, onlardan şeyi alacak, ondan sonra başka denetim firmasına diyecek ki dolaş bakalım bu adamlar doğru mu yaptılar? Yani doğru adama mı burs verdiler? Çünkü gelir bir çocuk ben fakirim der, bir bakarsın amcası babası zengindir. Demek ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevi burs meselesini organize etmektir. Burs meselesini organize ederken bu organizasyonunu Milli Eğitim Bakanlığı'na verirsek ne olur biliyor musunuz? 100.000 kişilik burs tespit şeyleri yapar, kadrosu çıkar. Yani devlette bir insana imkan verdin mi yandın. Onun için 4 kişi de sınırlıdır bu. 5 yok. Yani 5. kadro olmayacak Milli Eğitim Bakanlığı'nda. Bakan, şoförü, odacısı ve sekreteri. Milli Eğitim Bakanı'nın görevi hiç yol gösterme falan filan değil. Hani efendim devlet yol göstersin, ne tip eğitim yapılsın, bunlar da yok. Kim oluyor da o yol gösterecek? Sanki okulu yönetenler çok aptal da devlet ona yol gösterecek ne yapacağına dair. Hiçbir şey yok. Burslara bakacak. Bursların doğru verilip verilmediğini yalnız denetim şirketleri kontrol etmeyecek. Aynı zamanda siz, basın, televizyon, yerel basın, halk da kontrol edecek. Mesela sizin kasabada zengin bir çocuğa burs verildi, fakire verilmedi. Bir tepki görülecek.
Ve ondan sonra Milli Eğitim Bakanı en fazla dolaşıp çay kahve içecek. Bazı diploma törenlerine katılacak. İşte resim çektirecek. Sizinle sohbet edecek. Milli Eğitim Bakanı'nın bütün görevi budur.
Devlet eğitimi serbest bırakırsa ne olur?
Şimdi hepinizin aklına bir şey gelecektir. Ya bu eğitimi böyle serbest bırakırsak ne olur? Hiçbir şey olmaz. Eğer ülke aleyhine bir şey varsa polisimiz yok mu? Mahkemelerimiz yok mu? Gider, tespitini yapar, davasını açar, okulu da kapatır, atar içeri adamları. Ve eğitim konusunda özel kişilerin vereceği eğitimin memleket menfaatine olmayacağını kim biliyor? Tabii ki memleket menfaatine olacak. Serbest bıraktığınız zaman yani ülke aleyhine mi çalışacak bu okullar? Hayır. Bakın müziği serbest bıraktık, Türk müziğini. Müthiş bir patlama oldu. Ne oldu? Hepsinin melodileri bizim kendi melodilerimiz. Halk müziği, klasik Türk müziği onun melodileri. Korkmaya gerek yok. İnsanlardan korkmamak lazım.
Eğitimin devlet tarafından denetlenmesine ihtiyaç yoktur.
Üniversitelerin nasıl olacağı, liselerin nasıl olacağı, teknik eğitim mi vereceği, derslerin nasıl olacağının hepsini okullar kendileri tespit edeceklerdir. Okullar kendileri tespit edeceklerdir. Ve hangi dersin okutulacağı, kaç saat okutulacağı, lisana mı ağırlık verileceği, tekniğe mi ağırlık verileceği hepsi okulun kendi sorunudur. Devletin sorunu değildir. Devlet zaten beceremez, kendini adapte edemez. Hayatın değişmesine, insanların taleplerine Ankara'da kafası durmuş bazı adamlar toplanmışlar, karar verecekler merkezi şekilde. Böyle bir şey düşünebiliyor musunuz? Bu dinamizm böyle olursa ülkemizde kısa sürede dünyanın en başarılı eğitim kurumları yeşerecektir. Bunu iddia ediyorum. Çok kısa sürede dünyanın en meşhur üniversiteleri Türkiye'de olacaktır. Bilhassa İstanbul'da olacaktır. Dünyanın her yerinden birçok talebe okumaya buraya gelecektir. Nobel ödüllü birçok insan burada ders vermeye gelecektir. Yeter ki bunları rahat ve serbest bırakalım.
Önerilen sisteme en güzel örnek basın ve televizyonların durumudur.
Gerek özel televizyonlar, gerek radyolar, gerek gazeteler eğitime çok benzer. Niçin benzer? Ne yapar gazete? Bilgi verir değil mi? Haber verir. İşte bulmacası vardır, aktüalitesi vardır, bilmem ne vardır. Şimdi bugün Türkiye'de 20 günlük gazete var mı İstanbul'da yayınlanan? Var değil mi? Bu gazetelerin 20 tanesini de özel sektör yayınlıyor. Niye bunun 15 tanesini devlet yayınlamıyor? Bu bir kamu hizmeti değil mi? Bakın şu gazetelere. Hepinizin bir gazetesi var. Sizin yaptığınız bir kamu hizmeti değil mi? Niye devlet demiyor? Ben halkıma doğru bilgi vereceğim. Öyle değil mi?
Ben gazete yayınlıyorum. 20 gazete varsa bunun 15'ini devlet yayınlayacak. Niye söyle demiyor? Çünkü başarısız. Bakın gazetelerde herhangi bir hata olursa ne oluyor? Mağdur olan nereye gidiyor? Mahkemeye gidiyor. Para cezası var, hapis cezası var. Bugün okullar, gazeteler, özel televizyonlar, özel radyolar okul gibidir. Eğer siz rahat ve serbest bırakırsanız bunlar gelişir, çeşitlenir. Hangi gazetenin yayınlanacağını, hangi köşe yazarının yer alacağını kim karar veriyor bu gazetelerinizde? Söyleyin bana. Kim karar veriyor? Gazete yönetimi karar veriyor. Neye göre karar veriyor? Okuyucuya göre karar veriyor. Okullar da böyledir. Okullardaki öğretim programı, neyin okutulacağı, ne kadar beden eğitimi dersi, ne kadar İngilizce, yok efendim bilmem ne, bunların hepsini bu okulların yöneticileri yapacaktır ve müthiş bir dinamizm içinde yapacaktır. Bu dinamizm israfı önleyecektir.
Eğitimden vergi kaldırılacak, öğrenciye maliyeti düşürülecektir.
Biz eğitimden hiçbir vergi almıyoruz. Bu çok önemli bir konudur. Bugün eğitimde özel okullara giden paranın %40 ile 50 arası, tam 50 değildir bu. Kimi 40'tır, kimi 44'tür ama ortalama 40-45 kabul edelim. Yani özel eğitimde talebenin ödediği 100 milyonun 40 milyonu devlete vergi olarak gitmektedir. Bu vergi nedir? KDV'dir. KDV. Muhtasardır. Öğretmenlerin, çalışanların var ya vergileri artı sigorta primleri. Emlak vergileridir. Bir de eğer kar ederse o firma ne geliyor? Kurumlar vergisi geliyor. Kurumlar vergisi de temettü dağıtırsa bir de temettü vergisi geliyor. İnanılmayacak kadar vergi var. Biz okullardan, eğitimden bütün vergileri kaldırıyoruz. Yani bir öğretmen gelir vergisi de ödemiyor. Dikkat edin, öğretmen, hademe, okuldaki hademenin gelir vergisi yok. Emlak vergisi yok. Okulun sahibi 100 milyar kazandı değil mi? Bir kuruş vergi vermiyor. 100 milyar cebine koyuyor. Ne yaparsa yapsın o. Dikkat edin, eğitimden vergiyi tamamen kaldırıyoruz. Böylece eğitimi %40 ucuzlatıyoruz. Bugünkü haliyle. %40 vergiyi indirdiğimiz zaman artık bir özel okul eskiden talebesinden 100 milyon alırken şimdi 60 milyon alarak aynı karı elde edecektir. Bir sistem daha getiriyoruz. Belediyeler ve devlet arazilerini eğitim ve sağlık için, ki şimdi de yapıyor onu, tahsis edecektir. Büyük parça arazileri.
Böylece arazi tamamen bedava 49 sene, 99 sene devlet tarafından eğitim kurumlarına kiralanacaktır. Yani siz bir eğitim tesisi kurmak istiyorsanız araziye para vermeyeceksiniz. Bunu belediye niye yapacaktır? Kendi şeyine, muhitine eğitim kurumlarını çekmek için, artı eğitime bir katkı olarak arazilerini tahsis edecektir.
Yeni eğitim sistemini uygulamaya geçirmek için bir yaz dönemi yeterlidir.
Söylediğimiz sistemin yerleştirilmesi sadece bir yaz dönemini alır. Biz iktidara gelirsek ilk tatilde bu devir teslimi yapacağız. Bu neden zor değildir? Çünkü işleyen müesseseleri teslim ediyorsunuz. Mesela bir ilkokul, bir köyde bir ilkokul var. Onun bir baş öğretmeni var. Müdürü aynı zamanda. İlkokulu ona teklif ediyorsunuz. Diyorsunuz ki Ahmetoğlu Mehmet, bu ilkokulu sana veriyorum. Benim param yok. Kardeşim bunu ufak ufak, hiç yani çok sembolik rakamla, sen bana ayda 5 milyon kira ödeyebilir misin? 5 milyon kira ilkokul için. Nasıl olacak bu iş? Senin 100 taleben var. Bunun 20'si parasını ödeyebiliyor, 80'i ödeyemiyor. 80'i için ben sana şu kadar burs vereceğim diyorsun. Peşin peşin hesabını yapıyor. 80 kişi için devletten alacağı burs otomatik hesabına geçiyor. Dikkat edin. Diğer 20'sini ebeveynlerinden alıyor paralarını. Düşünüyor hemen, öğretmen masraflarına bakıyor. Öğretmenlerde hiçbir vergi yok. Net para ödeyecek. Hademesi, kitabı, şusu busu. Peki diyor, alırım diyor. Ve o ilkokul müdürü ne oluyor biliyor musun? O köyün en zengin adamı olacaktır. Çünkü o yolladığımız burs parasıyla oraya gelen gelir belki de köye gelen en büyük gelir olacaktır. Çünkü düşünün 80 talebeye hadi 40 milyon demeyelim de 20 milyondan senede para gittiğini düşünün. Müthiş bir paradır bir köy ekonomisi için. Yani kolaylıkla devralacaktır onu. Böylece müesseseleri biz kendi insanlarımıza hızlı bir şekilde devredeceğiz. Üniversiteleri ya muteber bir iş adamı veya kurduğu vakfa devredeceğiz veya hocalara da devredebiliriz. Bir hoca, rektör gelip diyebilir ki ben bu üniversiteyi alıyorum. Al kardeşim. 49 seneliğine veya belli bir süre ufak kira vererek üniversiteleri de onlara devredeceğiz. Sistem nedir? Olan her şey var zaten. Bu Nasrettin Hoca'nın yağ var, şeker var, un var. Niye helva yapamıyoruz lafı gibi. Bunların hepsi var Türkiye'de. Türkiye'de çok müteşebbis, yırtıcı insanlar var.
Bakın arkadaşlar, yurt dışında Türk müteşebbislerinin başarısını görüyorsunuz değil mi? Tır şoförlerinin mücadelesini görüyorsunuz. Romanya'daki bizim müteşebbislerin nasıl başarılı olduğunu görüyorsunuz. Aynı Türk milleti orada başarılı oluyor da öğretmenleri çok mu uyuşuk zannediyorsunuz? Türk öğretmenleri de müteşebbistir. Ama cendereye sokmuşuz onları. Milli eğitimin içinde basit uyuşuk memur haline getirmişiz. Bunlara sen okulları devredince bunlar canavar gibi olurlar, size söyleyeyim ben. Yani Türkiye'de üniversitesinden, lisesinden, teknik okullarından hepsi bir dinamit gibi olur ve çok başarılı olurlar. Ve bunu yapmak için bir yaz dönemi yeterlidir. Bütün yapacağınız, daha evvel yaptığınız planı hemen sunacaksınız ve insanlar talip olacaklar. Taliplerden birini seçip bir süre içinde devredeceksiniz. Son bir süre koyacaksın. Bu tarihe kadar devredeceksin. Ondan sonra uzatmak yok, bir daha açayım bilmem ne yok. Diyeceksin ki şu ay sonuna kadar bütün okullar devredilecektir. Ama biri aldı da kötü kullandı okulu. Tamam, o firo olacak. Siz zannetmeyin ki okulu her alan ideal olacak. Bazı firo olacak. Ama hiç önemli değil bu. Kötü kullanan iflas eder, ortadan kalkar, başarılı olan gelişir. Rekabete tam açık olacak. Bir kasabada diyelim ki bir ortaokul var. Yanına bir başkası da açılabilir. Hiçbir sınırlama yok. Okul açmak için bir ruhsat, izin, hiçbir şey yok.
Eğitimin asıl denetleyicisi anneler ve babalardır.
Şimdi bakınız, denetlemeyi kim yapıyor biliyor musunuz? O çocuğun <laughs> annesi babası yapıyor. Siz insanları gerek okuldaki eğitim verenleri artı o çocukların anne babalarını o kadar saf zannetmeyin. Bugün anne babalar neler düşünüyorlar biliyor musunuz? Oğlum hangi ilkokula gitsin, hangi anaokula gitsin? Sorun bakalım. Bugün bütün anne babalar anaokulundan itibaren böyle kulakları dikilmiş, hangi anaokulu iyi, nereye girerse nereyi kazanır, bunu uğraşıyorlar. Öyle değil mi?
Okul için de hangi öğretmeni ona?
Hangi öğretmen kovalıyorlar? Öğretmen. Siz bundan rahat bırakacaksınız adamı. Şimdi mesela bir ebeveyn gitti çocuğunu kötü bir okula verdi. Olmaz öyle şey. İnsanlar kendi menfaatlerini çok daha iyi kolluyorlar. Sonra bakın dinamizm nerede? Bir bakıyorsunuz bir meslek çok popüler olmuş, çok güçlenmiş. Ne oluyor? Hemen hızlı bir şekilde oraya talep kayıyor, eğitim kayıyor. Devlete bırakırsan kendini ayarlayamaz devlet. Bir bakıyorsun kompüter işi çok popüler olmuş. Bir bakıyorsun halkla ilişkiler. Bir bakıyorsun finansman. Buna göre eğitim kendini hızlı şekilde adapte ediyor. Devlet adapte edemez. İnsanlar bunu takip ediyor kendi ihtiyaçlarıyla. Okullarda hiçbir denetim yok. Çünkü reel denetimi kim yapıyor? O talebenin ebeveynleri ve toplum yapıyor. Eğer o okul aleyhine 2-3 tane yazı çıktığı anda bitti okul zaten. Yani okul biter.
Aynı bir bakkalın çürük mal satması gibidir. Siz bir mahalle bakkalı olsanız hiç çürük bir şey satar mısınız? Sıkıysa satın. Satın bakalım hadi. Mahalle bakkalısın. Mesela çürük. Ne olur çürük?
Yumurta.
Çürük yumurta sat bakalım.
İflas eder.
İflas edersin. Bitti. Kimse seni denetlemeye ihtiyaç yok.
Önerilen sistem dünyanın en başarılı eğitim sistemidir.
En başarılısı budur. Daha iyisi icat edilmedi. Bakın bu kadar iddialı söylüyorum. Benim şurada söylediğim sistemden daha iyisi dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Bakın ne Rusya'da, ne Amerika'da, ne Hong Kong'da, ne İngiltere'de. Başarılı sistem budur diyoruz.